Meclis toplantısı gündemine, gündeminin birinci birleşimine hoş geldiniz. Ee,
Asfalt üretim tesisimizin montaj çalışmalarında sona geldik. Tesisimizde yılda 100 bin ton asfalt serip satın aldığımız iş makineleriyle ilçemizdeki bütün bozuk yolları yenileyeceğiz.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Okuyalım lütfen.
01.01.1998 tarihli afet bölgelerinde yapılacak yapılar hakkında yönetmelik öncesinde ruhsat almış kararıyla uyumlu olarak bu binalarda yapı ruhsatı ve eki mimari projeden hesaplanan.
Evet. Gündem alınması.
Gündeme, gündeme alınmasını
Sayın Tatlı, Sayın Sevinç. Evet. Meclis üyelerimizden gelen önergenin gündem alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. Burada sıralamadan çok böyle bir kaynağın e, işte 18 uygulamasıyla birlikte bir Bornova'nın gelecek risklerini ortadan kaldıracak bir proaktif çalışma olarak görüyoruz. O açıdan planlama bölümündeki arkadaşlar Emine Kılıç'a teşekkür ediyorum.
%30 oranında artışının sağlanmasına ilişkin düzenlemelerin yapılması hususunda gereğini meclis oluruna arz ederim. Bahar Gürsul, Ercan Kahya, Ramazan Güler.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 9.
Komisyondan geldiği şekliyle oylandı.
Sayın Tatlı, Sayın Sevinç, 9. madde komisyondan geldiği şekli oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
içerisinde kalmak koşulu ile parsel alanının %60'ını geçemez. Bu
Vatandaşlarla ilgili vermiş oldukları yetkilerin aynısını Bornova'da da vermiş olduk. E, teşekkür ediyorum.
Yasa gereği de tabii bunların yerleri kısıtlı duruma düştü. Mağdur oldu bu insanlar.
Uygundur.
Sayın Sevinç. Evet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. maddenin gündemde kalmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.